Üç bloğunda üç farklı rengi var başkanım. Özellikle burada mental bozukluğu olan çocuk.
Biraz daha soft renkler olacak. Çalışma odaları, grup eğitim.
Armatürler koyulacak bunların üstüne. Bir tane büyük giriş kapısı olacak. Hem fotoselli hem de antipanik olacak.
Engelsiz Yaşam Merkezimiz hayırsever büyüğümüz Ali Rıza Özderici ailesi tarafından yapılmakta. Ee, engelli yavrularımızın gerçek manada eğitim alması, sosyal yönüyle zenginleşmesi amacıyla hem bireysel olarak hem grup e, olarak e, eğitim alacakları ortam, kütüphanesiyle, e, oturma kalkma, yeme içme mekanları, toplantı salonları, ıslak zeminleriyle üç bin iki yüz elli metrekarelik bir alana sahip olmakta. Gerçekten modern mimari anlayışıyla çocuklarımızın zihinlerine hitap edecek renk tonlarıyla tam bir yaşam merkezine dönüşmüş bulunmakta. İnşallah iki bin yirmi eğitim yılında bu süreç tamamlanmış olacak ve eğitime de başlanacak. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın işleteceği, engelli yavrularımıza hizmet vereceği bu tesisin hayırlı uğurlu olmasını ben temenni ediyorum. Hayırseverlerimize minnet duyuyor, teşekkür ediyorum. E, geriye kalan kısımlarla ilgili de belediye olarak biz e, gerek çevre düzenlemesi gerekse yapacağımız çalışmalarla eksiklerini tamamlayacağız. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.